Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Fark atanlar da yolda kaldınız. Sürekli ağladınız, yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Evet arkadaşlar, bugün de bu şehri trolleyeceğim. Yani patlatacağım da. Oğlum bu şehir çok artmış lan. Oğlum acaba yeni kişiler mi taşındı lan buraya? Baksana nüfus çok artmış. Ne oldu lan, burada kaza olmuş. İyi misiniz abi? Oğlum sıkıştık lan. Bizi kurtar. Oğlum ben nasıl kurtarayım? Ben sizi kurtarırsam kırılırım oğlum. Zaten bagajım kırıldı. Tamire götüreceğim. Arkadaşlar ya bari hazır demişken şunu tamire götüreyim şu bagajımı. Sonra görüşürüz. Şimdi bagajımı tamir ettirmeye gideceğim. Ya arkadaşlar, tamirciyi patlatmışlar ya. Böyle iş mi olur? Oğlum çok sinirlendim be. Öf öf. O ne lan, motor çetesi. Aa, ben bu motor çetesini hatırlıyorum. Bir keresinde beni az kalsın patlatacaklardı. Ulan siz nereden çıktınız? Ha, aklıma fikir geldi arkadaşlar. Bugün bu şehirdeki bütün motorları patlatacağız. Diriririt. Operasyon başlasın. Çünkü ben bir bombacı olarak bu işi halledeceğim. Evet arkadaşlar, bu eşşoğlu eşekler şu tarafa doğru gitti. İlk önce şunları... Lan isabet ettiremedim. Lan, lan, lan. Ne ya? Polisler arıyor. Lan. Lan polisler ötmeye başladı arkadaşlar ya. Şimdi kıyamet kopacak. Bence bu polisleri de patlatayım. Özür dilerim polisler. Arkadaşlar o değil de ben bir tane olamaz kırmızı yandı diye bir video yapmışım. 100.000 izlenmiş. Resmen en çok popüler olan videomu. Aha, motor çetesinden birileri daha burada. Oğlum yanlışlıkla arabaları da patlatıyor. Bir şey diyeceğim. O ne lan? Lan şurada motor vardı. Motorcu gözüküyordu. Aa arkadaşlar, galiba ben motor çetesinin evini buldum. Yuh. Hemen şu evi patlatalım. <laughs> Oha lan. Evet. Allah rahmet eylesin. Oğlum resmen bina donuna kadar yıkıldı lan. Oha lan. Her yer mor taş. Adamlar görse kristal sanar oğlum bu taşları. Hehehe. Oha arkadaşlar, şu anda çok büyük bir boşluk oluştu. Lan ekran niye şey oluyor? Arkadaşlar şimdi bir kamyonun kılığına gireceğim. Hatta yok. Lan oğlum ben yanlışlıkla bomba attım. Ya arkadaşlar ben yanlışlıkla bomba attım ya. Ben çok büyük bir hata yaptım.
Ay arkadaşlar ya, burada durmaktan bunaldım. Bakın bu benim. Oha lan, benim drone'um sanki değişmiş mi? Bana mı öyle geliyor? Neyse. Oğlum başka bir... Aha arkadaşlar, ambulans kılığına gireceğim. Ambulans kılığına girdim. Acil hasta var, acil. Hasta için bir dakika. Ne oluyor lan? He, bir şey yok. Alo efendim. Abiciğim, meydanın oradaki büyük binaya gel. Ne oldu lan, ne oldu? Hayırdır? Teker teker konuşuyorsun. Acil hasta var. Babam kalp krizi geçiriyor. Tamam tamam beyefendi, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hasta çağırdılar, hasta çağırdılar da. Bir dakika ya, şu beyefendiyi yine arayayım. Alo beyefendi. Meydanın oraya geldim de meydanın oradaki büyük bina dediğiniz patlamış. Hayır o değil, o değil. O patlayan bina mor binanın yanındaki bina. He tamam tamam. Geliyorum geliyorum abi. Ay ay aman lan. Çarptım lan. Tamam geliyorum. Dayanın dayanın. Oğlum hasta çıktı lan. Bir de şehrin ortasında yetmiyormuş gibi. Abicim kaçıncı katta oturuyorsunuz siz? Sana ne lan? Sana ne mi? Lan söyleseniz oğlum, yoksa ben sizi nasıl bulacağım? Kendim bul. Lan Allah. Oğlum siz manyak mısınız oğlum? Ben kendim nasıl bulayım? Ben Einstein miyim? Ya bul işte, bul. Allah belanı versin lan. Lan yıkarım bu duvarları he başınıza. Arkadaşlar ya, ben şu binayı başlarına yıkayım da akılları başına gelsin. Ya. Ah. Oğlum niye? Hadi kırıl kırıl. Ah. Yeter lan. Oğlum ne haliniz varsa görün ya. Ben gidiyorum da. Heh. Gidiyorum arkadaşlar. Ne halin varsa gör lan mal. Ay. Ay. Sanki senin hastanı çok... Ayo beyefendi, çıktığınızı gördüm. Niye çıkıyorsunuz? Sana lan osuruklu. Arkadaşlar bu arada bu patlattığım şehir Amerika. Niye söyleyeyim mi? Çünkü İsrail'e Amerika kurmuş. Ben de bu yüzden Amerika'yı patlatıyorum. Oğlum kamyon kılığına gireceğim dedim. 2 saattir giremiyorum. En iyisi kaza yapanı şuradan çekeyim. Abicim şükür çekildin ya. Tam 1567 saat bekledim. Ya sus lan. Oğlum bu değil, bunun uzaktan sesi niye yakından geliyor? Evet. Birazcık binayı başımıza yıkalım. Ana üstten birisi bize bakıyor. Ya oğlum sen manyak mısın? Niye binayı yıkıyorsun lan?
Bismillah arkadaşlar, kaçalım ya. Üst komşu sinirlendi Allah. Gel lan buraya. Aa, binayı başımıza yıkacaktı. Polisi arıyorum be ben. Polisi arıyorum. Ya bina başımıza yıkılsaydı? Oğlum bunun da ne sesi varmış lan. Baksana, bildiğin sesi ta oradan buraya geliyor. Lan oğlum bu şehir çok garip çıktı lan. Amerikalılar mal mı ne? Arkadaşlar şu anda bana benzer ama rengimiz farklı olan birini trollüyorum. Evet, Amerika'daki ağaçları yıktı. Arkadaşlar değil de şey. Şimdi karşınızda doğal afet zamanı. Doğal afet. Olamaz arkadaşlar, şehirde hortum çıktı. Herkes uçacak. Aha, Esela. Şu anda arabalar ölmeden önce Esela okuyor. Kesin okuyor. Okuduklarını bilmiyorum ama bence okuyorlardır oğlum. Nasıl olsa artık sonları geldi. Bu normal bir durum değil yani. Aa, Esselamun aleyküm. Bismillah. Oğlum arkadaşlar. Lan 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 ne oluyor? Aha! Ana, o kalp krizi geçiren adamın olduğu bina öldü gitti lan. Allah rahmet eylesin. Desin de hak ediyor. Arkadaşlar ya şunun üzerine açacaksam ne olur acaba? Aa arkadaşlar patlamamış, meteor buldum. Test yapalım mı buna? Arkadaşlar buna test yaptım. Patladı. Oğlum bu ne güçsüz bir şeymiş lan böyle. Valla şimdi bunun üzerine şey patlatsam var ya, nükleer bombası. Allah rahmet eylesin işte o zaman. Arkadaşlar bakalım bu şey sıcaklığa dayanır mı sizce? Oha lan dayanıyor. Oğlum sen nasıl dayanıyorsun? Oha lan birazcık dayandı ama değer. Oha patlıyorlar. Acaba şu araba iki kere yaptığımda patlıyor. Anladık. Acaba motorun üzerine yapsam ne olur? Oğlum motorda tekte patlıyor lan. Yanın yanın. Oğlum şimdi kara delik. Oğlum buradan da hiçbir şey çıkmaz ki. Arabaları almak için şey yapayım. Aa hazır araba demişken şu arabanın olduğu yere de meteor. Bismillah.
Selamun aleyküm. Arkadaşlar bakın şimdi ben kara delikten kaçmaya çalışacağım. Değil da. Oğlum kara delikten kaçmak imkansızmış lan. Gerçek hayatta çıksak var ya, kurtulmak diye bir şey imkansız oğlum kurtulmak. Özellikle de dibinde olunca. Dibinde. Oho. Oğlum ya kim bu acıyı yaşamak ister ki? Ya arkadaşlar şehri fazla mı trolledim ya? Bence yetmez oğlum. İsrail'i burası kurdu. Cezasını ödeyecek. Oğlum o değil de şimdi ya askerlerin çoktan gelmeleri lazımdı. Oğlum ya şu şehri iyice patlatayım da Türkiye'ye geri döneyim. O değil de arkadaşlar bunlar bizden kopya mı çekmiş? Çünkü bizim şehrimiz de aynı böyle. Oğlum eğer siz buradan kopya çektiyseniz var ya, bu sefer İsrail'i de yok ederim ha. Oo, birazcık inşaatı trolleyelim. Birazcık inşaatı kaynatalım. Oğlum o değil de bu oyunda niye okul yok lan? Okul olsa daha da mantıklı olurdu. Oğlum daha ölmeyen bir sürü kişi var lan. Anlaşılan sizlerin işim zor. Oğlum ölmeyen bir sürü kişi var. Şimdi herkes evlerinden çıktı. Arkadaşlar bu arada bu oyunda niye hiç yürüyen insan yok ya? Onların üzerine yanardağ açacaktım. Meteor fırlatacaktım. Yıldırım atacaktım. Oğlum acaba patlamayan motor var mı lan? Onun üstündeki insanı şey fırlatırım derken insan lafını duyunca gelirmiş. Hop kafana yıldırım düşüyor. Abicim Allah rahmet eylesin. Bana mutluluk, sana geçmiş olsun. Çünkü kafana yıldırım düşecek. Aha bir tane daha geldi. Aa, lan. Lan isabet ettiremedim. Lan isabet edemiyorum. Ah. Ha. Oğlum incecik şeyi. Otobüsün tam ortası. Aa, otobüsün tam ortasından. Şu arabanın da tam ortasından. Şu arabanın da. Şu arabanın da. Şunu da. Şunu da. Birazcık da minik. Hatta dur. O gerizekalı İsrail'i Filistin'i bombaladığı gibi Amerika'yı bombalayacağız. Oğlum şunun üzerine. Ha arkadaşlar helikopteri patlattım, gördünüz mü? Oo, şu binaları bombalayayım. Ha ha ha. Oğlum artık kaçış diye bir şey yok.
Oğlum arkadaşlar ben niye İsrail'den önce Amerika'yı patlatıyorum? Çünkü İsrail küçük ama Amerika bizden çok büyük. İlk önce zor şey yapalım, zordan kurtulalım da kolay olan iş bebek oyuncağı olsun diye. Oh, şuraları da bombalayayım. Bombala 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 bombala. Oh. Aha, şurada bir tane daha helikopter var. Hatta dur, bu helikopteri bu sefer patlatmayacağım. Birazcık helikopterle gezeceğim. Lan. Nerede lan helikopter? Ha, burada. Mamam diridi mamam. Mamam diridi mam. Arkadaşlar bu şarkıyı biliyor musunuz? Eğer Rafadan Tayfa komik montaj videolarını hep izliyorsanız bilirsiniz. Bir tane Rafadan Tayfa Salça Günü'nün komik montajını izleyenler bilir. He. Aha, şurada bir tane mavi bir araba. Mavi araba. Oğlum kendine başka renk mi bulamadın lan mal? Ya mal deme. Lan bak üzerinde patlarım ha. Oğlum o değil de hiç polis yok mu lan buralarda? Polis kalmadı herhalde. Ben polislerin birisini patlattım. Birisini hortum yedi. Birisini de yanardağ patlattı. Başka var mı? Aa, varmış. Polis abi. Polis abi. Lan gene kaza yapma lan. Bir sürü patlattın zaten. Ya polis abi sus ya. Sana ne oğlum? Lan bak seni işten atarım. He aynen atabilirsin. Daha karınca hapis atacak götün yok. Aman. Ya sen bana ne diyorsun ya mal? Lan sus. Gel lan buraya. Hayır, Allah belanı. Evet arkadaşlar, bu sefer hem o polis hem de o öldü. Bu ne yapıyor lan burada? Aa arkadaşlar ben bunu hatırlıyorum. Bu benim trafik cezasında kırmızı ışıkta geçtiğim için bana para cezası yazacak olan adamdı. Ama şuraya patlamıştı da. Bir dakika oğlum. Patlayan arabalar bir daha gelemiyor. Bu nasıl geldi lan o zaman? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Oğlum ben şunu patlatayım. Bir daha da gelmez zaten. Oğlum patlayan arabalar geri gidiyordu, bu ölmemiş. Ne yapıyorsun lan? Selamun aleyküm. O ses nereden geldi lan? Aa şu drone'a bak, çok güzelmiş. Oğlum şu drone'u çalayım da. Ama o değil de drone'u kumandasını nasıl kullanacağım? Hii, arkadaşlar beni çalacağını söyledi. Vay çakal. Al lan sana.
Ha, gitti. Allah rahmet eylesin. Evet arkadaşlar. Gidiyor. Haberler. Artık Amerika diye bir şehir kalmadı. Ne meğer ki İsrail ondan intikam almak için Türkiye'ye doğru gidiyordu ama çünkü sebebi o ülkeyi Amerika kurdu. Ama Türkiye İsrail'den büyük olduğu için bu şeyi birazcık zordu. İşte Amerika'nın hali. Bunların hepsini Türkiye yaptı. Aha. Nerede o bizdeki eski neşe? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olun.